Pardon, video bitmiş. Ee, daha anca fark ettim. Mal mal konuşuyorum. Mal mal konuşuyorum ya. Video bitmiş, yani durmuş. Video kapanmış ama ben şey yapmamışım. Anlamamışım. Mal gibi konuşuyorum halen de. Neyse geldim şimdi. Ee, ucu kanatları. Ana uçtu uçtu uçtu. Adam adamın sırtı yapıştı. Kalkamıyor. Allah. Oh yattı ben adam. Uç uç kanatları. Vay. Oha ay var. Ay. Ayı adamı yeme. Ya adam sen de ağzını sokmasın ay. Ayağını. Arkadaşlar valla en sonunda ayı varmış, haberim yok. Sırf korkalım yapmışlar. Sırf korkalım diye yapmışlar kesin. Vay. Vay. Olmadı. <laughs> Adam benim, benim adam ee, yerin altına mı girdi ne? Topraklar içine girdi adamın ay ayakları. Vay! Allah. Ayağa bakın ya. Oh. Sen alsın, biz burada video çekelim. Vay. Oh. Bari tahta gitsin de ayın üstüne düşsün ya. Ay vahşi. Ağzını açıyordu. Manyak gibi. Hop. Vay. Uç uç kanatları al. Çok lan burnunu kanattı ya. Arkadaşlar videoda anlayamadınız ama ben anladım. Vay. Vay. <laughs> Ya benim adam niye bir yer altına giriyor? Allah. Bana attı zan bak tam attı adamın. Daha sonra şey oldu. Kafasına vurdu. Vay. Uç uç. Kanatları. Allah. Son anda. Son anda bastım. Şey telefona. Ortasına. Bakın zaten görüyorsunuz tuş da yok. Hop. Hop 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 hop. Vay. Çok fena hareketler. Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha bir daha. Başka türlü.